Kadıköy'de Sivas'a 4 tane saplayıp geçiyoruz ama İrfan'ın golü neydi öyle beyler? Anam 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 var ya bir koydu. O nasıl ayak içidir arkadaş? Tam çatalı ama o gol öncesi çalım bir çekiş, onun özel çalımı arkadaş, muazzamsın be İrfan. Ulan ama attığımız 3. golü gördünüz mü? Top direğin her yerine çarptı, şaka gibi ya. Bir tek bizim başımıza gelir böyle şeyler. Ha tabii senin başına gelir tabii ya. Fenerbahçe'nin başına gelir tabii arkadaş. Kadıköy'de kap kapkara gece arkadaşım. Bu ne biçim bir şey ya. Penaltıyı nasıl veremedi değil mi? Osayi daldı geçti. Topla alakası yok ama hiç devam. Fenerbahçe olunca devam tabii. Hakemlerle kollanmaya devam ediyorsun oğlum. <laughs> Vay arkadaş ya, gülerek izliyorum. Şunu sadece gülerek izliyorum. Pendik'te kara gece yok muydu oğlum? Ama gerçekten de vardı. Işıklar kesildi. Her neyse, hakem Pendik'in penaltısını, hatta iki penaltısını yemedi mi? İşte Fenerbahçe olunca konuşmaya başlıyor. Kendi olunca hop. Evet, 4-1 güzel skor, eyvallah. Hakem hakem fark etmez, sıkıntı yok. Cumartesi beyler bu bana gelecek. Biz bunlara koyacağız, merak etmeyin. Kuştaşlıkta bir yere kadar değil mi canım benim?
Çay elinden öteye gidelim yali yali.
Yencen yani ha, kartal parçası iyi, güzel güzel. Yalnız şöyle bir haberim var sana. Fred'imiz geri döndü. Cumartesi görüşürüz.